Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Mart Cuma, ABD Gulfstream Park koşularında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Başlıkta da fark etmişsinizdir. Yeni web sitesi var, size faydalı olacağını düşündüğüm. Bu web sitesiyle ilgili küçük bir video hazırladım. Daha geniş bir sunum yapacağım. Ancak şu sıralar pek vaktim yok. Şimdilik bu videoyla idare edin. Zaten web sitesini kullanmaya başladıkça daha da çok aşina olacaksınız diye umuyorum. Şimdi bu web sitesini izleyelim. Bahsettiğim web sitesi bu. xpracing.com yazdığınızda buraya karşınıza bu ekran geliyor. İlk başta yapacağınız işlem şuradaki en sağda yer alan Türk bayrağını seçmek olacak. <clears throat> Bir de şu en altta Türk bayrağını seçmek olacak. Buradan da Europe İstanbul'u seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşınıza dün, bugün, yarın diye bir başlık gelecek. Bugünkü koşular burada görmüş olduğunuz gibi sıralanmış durumda. Bugünkü koşular Gulfstream Park'ta 12 Mart Cuma 2-7 koşular. Dolayısıyla ikinci koşunun üzerine tıkladığınızda gördüğünüz gibi bugünkü program geliyor karşınıza. Frank Lone'la başlayan yarış, PDF'ten de bakalım. İkinci koşu, birinci at Frank Lone, ikinci koşu, ikinci at No Name Maybe. Burada da görebildiğiniz üzere. Şimdi bu Frank Alone'un üzerine tıkladığınızda karşınıza bu atla ilgili bilgiler geliyor. Artı bu atın kariyerindeki tüm koşuları burada yer alıyor. Herhangi birini izlemek istediğinizde örneğin son koşusunu izleyelim. 8. olmuş sanırım. Bakalım. Frank Alone, evet, son startında 8. olmuş. O koşuyu izlemek isterseniz 26 Mart'taki 2020'deki yalnız son koşusu buradan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi video sayfası çıkacak karşınıza. Buradan bütün koşularını izleyebilirsiniz atın ihtiyaç duyduğunuz. Sesi de açalım.
And they're off. Very amusing away quickly. Rail My King and Frank Alone have speed.
Buradan ilgili koşuyu izleyebilirsiniz.
Here's Sighted.
Kapatıp tekrar farklı bir isme tıklayıp Nicholas Rose, onun son startını izleyebilirsiniz gibi.
Daha sonra burada YouTube yazısına tıkladığınızda bugün koşularda benim yaptığım yorumlar, videoyu bitirince koyacağım. Burada 11 Mart yerine 12 Mart'ı göreceksiniz. Daha sonra galoplar var. Galoplarda her gün yenilemeye çalışıyorum. 12 Mart Cuma örneğin koşu 1 dediği 6, 7'li plasenin ilk ayağının koşusu. İlk 7 koşu alınıyor biliyorsunuz. 2 ve 7. koşular altılı ganyanın ayaklarını oluşturuyor. Örneğin ikinci ayakta 6 numaralı Debbie's Road'un yaptığı çalışma burada var. Teyit edelim. İkinci ayakta 6 numara. İkinci ayakta 6 numaralı Debbie's Road gördüğünüz gibi. 25 Şubat'taki çalışması Debbie's Road'un şurada gördüğünüz 48.87 yaptığı 4 furlong'da 800 metrede 48.87 yaptığı çalışması. Bunun üzerine bastığınızda, tıkladığınızda bu atın çalışmasını görebiliyorsunuz ekranda izlediğiniz şekilde. Kapatıyorum. Örneğin 3. ayakta da Malibu Max'ın 2 numaralı Malibu Max var. Örnek olması açısından bir de onu göstereyim. 2 numaralı Malibu Max'ın hangi çalışmasıymış? 6 Mart'taki 1000 metre 1.01.65 yaptığı, 6 Mart'taki 1.01.61 yaptığı çalışması. Burada da Gulfstream Park 12 Mart Cuma'da birazdan içeriğini dolduracağım. Günün tahminlerini bulabileceksiniz. Burada da haberler kısmında herhangi bir haber girildiği zaman onu okumanız mümkün. Dün girdiğim haberde şu şekilde. Yeni web sitemiz yayındadır. xpracing.com. Yarış programına, yarış programda yer alan bazı atların son galoplarına, atların tüm koşularına, altılı ganyan yorumlarına ve bugünkü koşulara ait yorum videosuna ücretsiz ve bir kayıt yapmadan erişebileceğiniz web sitemiz yayındadır gibi bu web sitesi size yardımcı olacağını düşünüyorum. Yarış programına geçmeden önce her zaman yaptığım gibi yurt dışı yorumcuların bugünkü koşulara ait yorumlarını vereyim. Acacia Courtney'in yorumları. Bildiğiniz gibi ikinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı ve yedinci koşuda altılı ganyanın altıncı ayağını oluşturuyor. Benzer şekilde Pedro Casella'nın 12 Mart yorumları Gulfstream Park'la ilgili. Aynı şekilde o da ikinci ayak altılı ganyanın ilk ayağı, Race 2 dediği, Race 7 dediği de altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi bu az önce gösterdiğim ve bu gösterdiğim web sitesini videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum. Oradan da istifade edebilirsiniz geniş anlamda.
Geldik altılı ganyan programına. Altılı ganyan programı altılının ilk ayağı 21.39'da bir satış koşusuyla başlıyor. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 9 isim start alıyor. Bana göre günün en karışık yarışı arkadaşlar. İkinci koşuya gelelim. <clears throat> Koşu oldukça basit seviyede bir, düşük seviyede bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 6.250 dolarlık bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 19.000 dolar. İlk yer vermek istediğim isim 9 numaralı Dekoloji, Carlos Lugo ile start alıyor. Son startında benzer bir koşuda 1200 metre kum pistte 5 Şubat'ta bu hipodromda Edgar Zayas'la bir boydan az bir farklı ikinciliği var. Bugün 9 numaralı Dekoloji Carlos Lugo ile start alıyor. Altılı Ganyan'daki ilk önereceğim isim. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan 8 numaralı I Kicking var. O da son startında benzer bir koşuyu 1,5 boy farkla aynı jokeyle kazanmış. 1200 metre kum pistte 1.12.08 derecesiyle. 4 numaralı Nicolas Rose, Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son 6 startı bugünkü koşuya nazaran üst grup koşularda start almış. Bir ya da iki gömlek üst grup koşular diyebilirim. 7 numaralı Diamonds Enjoy, Edgar Zayas'la start alıyor. O da bir önceki startında 10 Ocak'ta bu hipodromda 1200 metre kum pistteki koşuyu 1.11.15 derecesiyle kazanmış. Yaklaşık bir boy farkla bir önceki koşusunu 7 numaralı kazanan 7 numaralı Diamonds Enjoy Edgar Zayas'la start alıyor bugün de. 3 numaralı Dream Doro, Luis Saez'de start alacak olan bir isim. O da son startında Dekoloji'nin 9 numaralı Dekoloji'nin ikinci olduğu koşuda dördüncü olan bir isim. 3 numaralı Dream Doro. 2 numaralı No Nay Maybe, Victor Lebron'la start alacak olan bir isim. Uzun bir aradan sonra, fazla uzun değil, bir aradan sonra 3 Ocak'taki ilk startında kötü koşmuş, dışa açılmış sanırım. 8.liği var. No Nay Never yavrusu yazılabilir diye düşünüyorum. Son olarak da 5 numaralı Sage Canyon Lionel Reyes ile start alıyor. 29 Ocak'ta 1100 metre kum pistteki startını, bir önceki startını 1.06.18 ile kazanmış. Bir boydan biraz fazla bir farkla Luca Panici ile. Bu koşunun diğer bir web sitesindeki sıralamada şöyle. Nicolas Rose 4 numaralı 4,5 lirayla ilk sırada.
Daha sonra 7 numaralı Diamonds Enjoy 4,5, 2 numaralı No Name Baby 5, 8 numaralı I Kickin 5,5, 9 numaralı Dekoloji 7, 1 numaralı Frank Alone 10, 3 numaralı Dream Dora 12, 5 numaralı Sage Canyon 21 ve 6 numaralı Baby Brother 41 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Şu an ekranda gördüğünüz web sitesini de videonun sonunda yorumlar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakmanız mümkün olabilir. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı bir maiden koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte bir maiden satış koşusu. Koşuda 7 isim start alıyor. Burada da 3 isme yer vereceğim arkadaşlar. 3, 7 ve 1. 3 numaralı Blankenstein Luis Saez ile start alacak olan bir isim. An itibariyle de %35 AGF oranına ulaşmış. Koşuya baktığımızda düşük seviye bir koşu. Maiden satış koşusu 21 bin dolar toplam ikramiyeli. 3 numaralı Blakestein Luis Saez ile start alıyor. Kariyerinde 3 kez start almış. İkisinde tabelada yer bulmuş. Bir üçüncülüğü, bir ikinciliği var. Son startında da bugünkü koşuyla benzer bir koşuda ikinciliği var Blankenstein'ın. 7 numaralı Here Comes Bullet Rajiv Marat'la start alacak olan bir isim. Bugünkü koşuya nazaran üst grup koşularda start almış. Bir üçüncülüğü, bir dördüncülüğü var ve son olarak da burada 1 numaralı Trini John Michael Vasquez'le start alacak olan bir isim. O da bugünkü koşuya nazaran üst grup koşularda start almış ve son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. Bu üç isim buraya yeterli gibi gözüküyor. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 7 numaralı Here Comes Bullet 2.75'te ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 3 numaralı Blakestein 2.75 ve 1 numaralı Trini John 4 lirayla ilk 3 sırayı paylaşıyorlar. Daha sonra 6 numaralı Debbie's Road 13, 5 numaralı Pachanga Patrol 15, 4 numaralı Comiskey Park 26 ve 2 numaralı Jupiter Blues 67 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. ayağına. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı da 4 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda 6 isim yer alıyor. Burada da 2 numaralı Malibu Max Irad Ortiz Jr.'la öne çıkıyor. An itibariyle de %38 AGF oranına ulaşmış durumda. 2 numaralı Malibu Max Irad Ortiz Jr. ile start alıyor dedik. Koşuya baktığımızda koşu 16.000 dolarlık vasat bir satış koşusu. Toplam ikramiye 27.000 dolar olan Malibu Max son startında 35.000 dolarlık bir satış koşusunu 1,5 boy farkla Victor Lebron'la kazanmış. 1400 metre kum pistte 1.22.91 derecesiyle ondan önce de üst grup koşularda tabelada yer bulmuşluğu var. Öne çıkıyor dolayısıyla. Yalnız ben burada iki tane de rakip görüyorum kendisine. 4 numaralı Winnie Van Gogh, Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim.
Son startındaki 9.luğunda çıkışta rakibiyle çarpışıp oldukça vakit kaybediyor. Daha sonra da koşuya adapte olmakta biraz zorlanıyor ve 1200 metrede kötü bir sonuç alıyor. Ancak bir önceki startında 1200 metre 13 Ocak'ta Gulfstream Park'ta bir ikinciliği var Paco Lopez'le. Bugün Edgar Zayas'la start alacak 4 numaralı Winnie Van Gogh. Son olarak da bu ayakta 5 numaralı Put the Glass Down Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. Son iki startında üçüncülükleri olan bir isim 1000 metre kum ve 1200 metre kum pistte. Bu üç isim buraya yeterli gibi gözüküyor. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 2 numaralı Malibu Max gördüğünüz gibi 1.53'te oldukça düşük bir oranla yer alıyor. 3 numaralı Gnarly 7 lirayla ikinci sırada, 5 numaralı Put the Glass Down 9, 6 numaralı Shoeshone Brave 10, 1 numaralı Examiner 11 ve 4 numaralı Winnie Van Gogh 17 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı da bir maiden koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte. 7 numaralı Absam'la başlayacağım. Koşuya baktığımızda koşu 51 bin dolarlık orta seviyede bir maiden koşu. 7 numaralı Absam Irad Ortiz Jr.'la start alıyor. Bugünkü koşuya yakın iki koşusu, sondan ikinci ve üçüncü koşularında iki boyun farkıyla ve 5 boy farkla ikincilikleri var. Son startında da dördüncü olmuş 1700 metre kum pistte. Yalnız bunlar çimden kum alınan kum pistler. Dolayısıyla bu isim zannedersem çimde koşmayı daha çok seviyor. Ve Irad Ortiz Jr.'la start alacak. 9 numaralı Voodoo Zip, Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Son 5 startında 3-4 tane ikinciliği, bir tane üçüncülüğü var. Daha doğrusu son 6 startında 2 üçüncülüğü, 4 ikinciliği var. Bugünkü koşuya nazaran üst grup ve benzer grup koşular sayılabilir. 9 numaralı Voodoo Zip. 3 numaralı Small Talk Junior Alvarado ile start alıyor. Son startında 50 bin dolarlık bir maiden koşuda ikinciliği var. 1700 metre çim pistte. 1 numaralı Beer Alley Corey Lanari ile start alacak olan bir isim. O da gördüğünüz gibi son startlarında grup 3 ve 79 binlik maiden koşularda, üst grup koşularda ikincilikleri olan bir isim. Son olarak da burada Uncle Mo yavrusu Paco Lopez ile start alacak olan 2 numaralı Mo Fate sürpriz anlamında eklenebilir kuponlara diye düşünüyorum. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarında 9 numaralı Voodoo Zip 2.62 ile ilk sırada yer alıyor. 7 numaralı Absam 3.25, 3 numaralı Small Talk 6.5, 1 numaralı Beer Alley 10, 6 numaralı Time for a Woodford 15, 5 numaralı Derby Date 15, 4 numaralı Limes Boy 19, kariyerinde ilk kez start alacak olan 2 numaralı Mo Fate 19 ve 8 numaralı Thirsty Owl 21 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik Altılı Ganyan'ın 5. ayağına. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında da arkadaşlar biraz zor bir koşu olsa da ben 3 numaralı Reservation Not Attained var. Burada Paco Lopez'le bu ismi tek olarak önereceğim size. Koşuya baktığımızda koşu 34 bin dolarlık bir şartlı koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte. Koşuda gördüğünüz gibi 7 isim start alıyor. 3 numaralı Reserve Not Attained Paco Lopez'le start alıyor ve aynı jokeyle son 3 startını kazanmış. Bunlardan 2 tanesi 1200, sonuncusu da 1300 metrede. 1200 metredekileri 1.09.73 ile 6 boyla kazanmış. 6 boydan 6,5 boy farkla kazanmış. 8 Ocak'taki koşuyu 1200 metre kum pistte 1.10.04 ile kazanmış. O da 6 boydan fazla bir farkla ve son koşusunda 1300 metre kum pistte 1.16.73 ile yarım boy farkla kazanmış. Üçünü de aynı jokeyle kazanmış. Bugün de aynı jokeyle kazanır gibime geliyor. Bu koşunun yurt dışı bahislerine baktığımızda 3 numaralı Reserve Not Attained 2.75'te ilk sırada yer alıyor. 2 numaralı Jody Baggio 3.75, 1 numaralı Miles Ahead 5.5, 5 numaralı Creed Again 8, 7 numaralı Blessed Journey 9, 6 numaralı Well Defined 10 ve 4 numaralı Apache 34 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik günün son ayağına. Günün son ayağı da bir satış koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus şartlı satış koşusu 1700 metre çim pistte. Koşuda 8 isim start alıyor. İlk önereceğim isim 1 numaralı Golovkin arkadaşlar. Koşuya bakalım. Koşu 16.000 20.000 dolar aralığında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 30.000 dolar. 1 numaralı Golovkin Corey Lenari ile start alıyor. 71 handikap puanına sahip. Son 4 startının 3'ünde tabelada yer bulmuş, birini kazanmış bir isim. 1600 metre çim pistteki koşusunu 8 Ocak'ta bu hipodromda burun farkıyla kazanmış. Maiden koşu 50.000 dolarlık.
8 numaralı Cowardly Act var. Angel Arroyo ile start alacak olan bir isim. O da son startında 1600 metre çim pistteki maiden koşuyu 25 bin dolarlık 3,5 boy farkla kazanmış aynı jokeyle. 6 numaralı My Maximilian Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. 3 numaralı Optimistic Valor Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. O da son startında 1600 metre çim pistteki 16 bin dolarlık maiden satış koşusunu 1,5 boy farkla aynı jokey ile kazanmış 1.37.65 derecesiyle. Burada son olarak da 4 numaralı Mista Donzella, o da son startında 16 binlik bir maiden koşuyu bir boydan biraz fazla bir farkla Rajiv Marag'la kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. 4 numaralı Mista Donzella 1700 metre çim pistteki son startını 1.43.83 ile kazanmış bir isim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 1 numaralı Golovkin 3 lirayla ilk sırada yer alıyor. Daha sonra 6 numaralı My Maximilian 5, 8 numaralı Cowardly Act 5, 3 numaralı Optimistic Valor 5,5, 4 numaralı Mista Donzella 9, 5 numaralı Kicks on 66 15, 2 numaralı Bach 17 ve 7 numaralı Hakaka 19 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Altılı ganyan şablonuna geçmeden yedili plase içinde iki tane isim var. Burada önereceğim 7 ve 6 numaralar. Koşuya baktığımızda koşu bir maiden koşu, 40 bin dolarlık bir maiden koşu. 7 numaralı Simply the Best kariyerindeki 4 startının 3'ünde üçüncülüğü var. 63 bin, 50 bin ve 40 binlik koşularda. Bugünkü koşu bu koşulardan biraz düşük seviyede bir koşu. 40 bin dolarlık toplam ikramiyeli. Diğer isim de 6 numaralı Lime. Zaten her ikisi de 2.20 ve 2.75'te. 7 numaralı Simply the Best ve 6 numaralı Lime ilk iki sırayı paylaşan isimler. 6 numaralı Lime'da son startında bir ikinciliği var. 50 binlik bir maiden satış koşusunda Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Bugün Wesley Ward'ın antrene ettiği bir isim. Yani 50 plasede 6 ve 7 iyi öneriyorum. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyanın ilk ayağı biraz fazla isimle geçtik. 9 numaralı Dekoloji, 6, 8 numaralı I Kickin, 4 numaralı Nicholas Rose, 7 numaralı Diamonds and Joy, 3 numaralı Dream Doro, 2 numaralı No Name Maybe ve 5 numaralı Sage Canyon. İkinci ayağı 3 isimle geçtik. 3 numaralı Blackenstein, 7 numaralı Here Comes Bullet. Zannedersem Here Comes Bullet Gelding iyi dişi edildikten sonra İlk kez start alacak olan bir isim arkadaşlar ve son olarak da 1 numaralı Trini John'u öneriyorum ikinci ayakta. Üçüncü ayakta 2 numaralı Malibu Max, 4 numaralı Winnie Van Gogh ve 5 numaralı Put the Glass Down önerdiğim isimler arasında. Dördüncü ayak 7 numaralı Abzam, 9 numaralı Voodoo Zip, 3 numaralı Small Talk, 1 numaralı Beer Alley ve 2 numaralı Mo Fate, kariyerinde ilk kez start alacak Mo Fate. Beşinci ayakta 3 numaralı Reservation Not Attained tek olarak önerdiğim isim, Paco Lopez'de start alacak olan. Son ayakta da 5 isme yer verdik. 1 numaralı Golovkin, 8 numaralı Coward Lake ön planda olmak üzere 6 numaralı My Maximilian, 3 numaralı Optimistic Valor ve 4 numaralı Mista Donzella. Yarınki Gulfstream Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize mutlu bir cuma günü diliyorum. Yarınki yarışlarda görüşmek üzere. Eğer abone değilseniz buradaki abone ol butonunu tıklayarak abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler.